Evet. Tevfikçiğim. Demek bize yalan söyledin.
Yok komiserim, ne yalanı?
Ulan bir de herkesten şüpheleniyorum diye beni suçluyorlar. Ya bak ne oldu? Şüphelenmediğim adam katil çıktı.
Ne katili komiserim, anlattım ya size her şeyi.
Ulan ne beş para etmez adamlarmışsınız be. Ulan kadın sana iş vermiş, evine almış. Sen kadını soyduğun yetmezmiş gibi bir de üstüne öldür.
Yemin ederim komiserim ben yapmadım ya. Vallahi getirin Kur'an'a el basayım.
Ulan senin ağzına bir basacağım şimdi. Sonra ıslık bile çalamayacaksın o dudaklarla. Alo Ulaş. Neydi lan senin soyadın?
Uzun.
Tevfik Uzun. Eşyaları orada mı? Tamam, cüzdanını getir hemen bana. 1 numaralı sorgu odasındayım, tamam mı? Hadi acele et biraz. Ne oldu? Gerildin sen biraz.
Gerilmem mi komiserim? Adamı öldürmekle suçluyorsunuz beni. Kolay mı?
Adam değil ulan. Kadın.
Ya ne olursunuz komiserim bırakın beni gideyim. Hem ben patrona da haber vermedim. Vallahi işten atacak beni.
Sen hiç merak etme, biz patrona haber veririz, merak etme sen.
Buyurun komiserim. Cüzdanımı ne yapacaksınız?
Biraz para alacağım da birader içinden. Benim şimdi borçlar, morçlar, kredi kartı falan bayağı toparlandı. Biraz tırtıklayayım diyorum şuradan.
Ha, rüşvet ha?
Ne rüşveti lan? Dingil. Bak. Nasıl güzel kokuyor mu? He? Sen en son kahveciye gittin galiba. Paralar kahve kokuyor ya.
Yo, vallahi bir şey anlamadım komiserim.
Anlatayım ben. Şimdi gariban kadın bütün biriktirdiği parasını mutfaktaki kahve kavanozunda saklıyordu. Sen bunu öğrendin. Paraları çalmak için plan yaptın. Ama yakalanınca da kadını öldürdün. Nasıl? Şimdi anladın mı?
Yok komiserim, daha dün ödeme yaptı bana Ruşen Hanım. Ondandır. Benim kahve kutusundan falan haberim yok.
Ha, tabii tabii. O yüzden kavanozun üstünde parmak izin çıktı değil mi? Geri zekalı. Bulamayacağız mı zannettin lan? Ulaş. Al bu paraları delil olarak al. Savcılıktan da izin çıkarın. Arkadaşın evini bir arayalım bakalım. Daha neler bulacağız.